Size şöyle bir kısa Atakum gezintimizi göstereyim. Yürüyüşe çıktık. Şurası şöyle Türk İş Migros'un olduğu yer. Karşısı park. Hadi bakayım, geç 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 geç. Aman yetişemedik. <laughs> Olsun. Evet, nihayet geçtik karşıya. Şurası bizim normalde yürüyüş alanımız. Kütüphane parkıymış. Acayip severiz böyle okumayı. Samsun halkı biz böyle saat başı bir kitap bitiririz. Yani <laughs> bildiğiniz gibi değil. <laughs> Şu kocaman şey de herhalde kütüphaneydi. İşte yapmak için yapmışlar. Neyse, güzel görünüyor, ne diyeyim. Park güzel ama yani. Park çok güzel. En azından yürüyüş yapıyoruz. Şimdi tramvay yolundan yürüyüşe devam edeceğiz. Bugün rotamız farklı. Türk İş Migros bu. Belki merak edenler olur. Samsun'a gelmek isteyen ya da buraları bilip de unutanlar olabilir. Çekeyim dedim. Hemen yanında burger var. Şöyle. O büyük bir market zaten bu. 3M market yani. Migros. Şurada sol tarafta kısa katlı yerler. İşte simitçisi, Adana kebapçısı, ev lokantası falan. Esnaf var, telefoncusu falan. Bir şeyler var. Karşısı da görüyorsunuz tramvayın olduğu yer. Şimdi oraya gidip sola döneceğiz. Pardon, sağ unutmuşum. Burası da bizim taksi durağımız. Bu arada şu karşı tarafta direkt denize gidiyor. Yakın yani. Bir 400 metre falan ancadır. Karşısı deniz, sahil. Şu ileride sağda belki görürsünüz Medikal Park Hastanesi tabelası. Yani en meşhur hastanesi bu. Tarif verirken bile burayı söylerler. Onun önünde <laughs> buluşalım diye. Şimdi döndük tramvay yolunda. Biz devam ediyoruz. Şöyle. Çok gürültü vardı. İnşaatın önünden geçtik.
Şöyle şöyle göstereyim size. Her esnaf kapısının önünü temizliyor tabii. Sabah açılış. <laughs> Burada mobilyacılar var. Burası tramvay hattından Mimar Sinan'a doğru giden güzergah. İleride Atakum Belediyesi var. Tabii bayağı ileride. Şu ağaçları seviyorum. Biraz daha ileride ıhlamurlar başlıyor. Tabii yazın çok güzel oluyor burası. Şimdi de güzel de biraz gürültülü. Yolda giderken lavada gördük maşallah öbek öbek. Biraz kartlaşmış ama. Şöyle market var. Tabii ki her marketimizin kedisi var. Kedileri var. <laughs> Hani fiyatlara bakın. Minnoşlarım. Aşkım. Ay ne kadar güzelsin. Ay küçüğüm sen de çok güzelsin. Aşkım. Çok tatlısınız. Evet. Evet. Benim Yaman'ımın rengine benziyor biraz. Aşkım. Ay maşallah. Şöyle minik bir park var burada. Kedi evi falan var. Gerçi çoğunda var da sağ olsun insanlar duyarlı. Önceden böyle değildi ya. Vallahi. Gerçekten tekme atarlardı, sevmezlerdi. Bizim X kuşağının bir üstü de yani. Çok da merhametli değildi yani. Burada da mamamatik var. Çok güzel kedi evi yapmışlar. Hatta tırmalama tahtası koymuşlar ama tabii <laughs> sokak kedisi bunu ne hale getirmiş. Şöyle göstereyim. Olsun. Onların en azından oyun alanı var burada. Burada da bu ne, hangi kutusu? Kötü görüntü. Şöyle ara sokaklarımız. Biraz ileride üst geçit var. Ya oradan geçeceğiz ya da artık ışıklara kadar yürüyeceğiz. Geçen senelerde bu apartmanın bahçesinde çok tatlı yavru kedi sevmiştik. Kim bilir nerede, çok güzeldi ama. Tabii camdan bakıyorlardı acaba alıp kaçacak mı diye. <laughs> Baktıkları için değerli, kıymetli onların çünkü. Öyle sokakta gördüğünüz her kediyi alıp gidemezsiniz, olmaz.
Bakılıyor çoğu burada. Genelde bu bahçelerde birçoğunda kedi vardır. Kedisiz bir apartman hiç görmedim zaten buraya geldim geleli. Hiç hatırlamıyorum. Giderken gördük de dükkanın içinde şöyle kedi var. Yatıyor sandalyesinde. Kapıya da zaten kedi resmi takmışlar. Ay çok tatlı. Aman aman burada kimler var? Hey, çok güzeller. Ama biraz ürküyorum. Pitbull mu bu? Yoksa Amerikan bilmem ne diyor. Ay yerim o burnuna. Anneciğim. Ve evet üst geçit. Şurada da bir marketimiz var. Tekrar yola devam. Karşılarda böyle bu şekilde. Yine tramvay hattı üzerindeyiz tabii ki. Ne haber çocuklar? Ne haber? <laughs> Zıplıyor ya, şuna bak, şuna şuna. Çok güzelsin. Evet, perdecimiz. Bu neymiş? Bilmiyorum neyin nesiymiş. Ne güzel yapmışlar. Ama tasma mı o? Yok değil. Kedinin boynu beyaz. Çok güzeldi kedi. Algıda seçicilik işte. Alem başka şeye bakar, ben kedi görüyorum. Seviyoruz kedileri. Şurada da şöyle güzel bir mağaza var. Dekorasyon ürünleri falan. Evet, Mimar Sinan durağına geldik. Biz şöyle bir karşıya geçeceğiz. Biraz daha yürüyeceğiz. Sonra döneceğiz ama şuraları da göstereyim dedim. Ay, çınar ağacı mıydı bu? Çınar dedim. Meşe mi çınar mı? Şöyle göstereyim. Burada meşhur bir yer var. Usluoğlu diye. Pidesi falan güzel. İşte Bafra pidesi falan. Şurası. Burada meşhurdur yani bu. Burada şöyle hem balıkçımız hem manavımız.
Bu alan çok büyük. Şimdi göstereceğim. Şöyle çekeyim. Şurası. Bayağı büyük. Hey, ne kadar güzel. <laughs> Balıklara bak. Ana, şuna bak, şuna, şuna, şuna. Ay. Ay, burada da var bir tane. Aman aman düşmesin peşimize, bırak. Yolda ezilir mezilir. Ay burada dolu bunlardan. Allah korusun yola çıkarsa. Çok güzel ama. Hii, bayıldım, burada da var. Ay kızım çok güzelsin. <laughs> Aman Allah'ım, o neydi öyle? Çok güzellerdi.
Ama yazık kalkan
Şu bayraklı mavi soldaki bina, caminin yanındaki. Dur anne, yeşil yansın. Orası işte belediye arkadaşlar. Biraz daha yürüyüp döneceğiz. Şimdilik bu kadar.